Bursa Büyükşehir Belediyesi deprem riskini azaltma ve kentleşme adına birçok proje yürütüyor. Gelin bu önemli projelerin bazılarını yerinde inceleyelim. İlk olarak Sıcak Su Gazi Akdemir Kentsel Dönüşüm Ofisi'nden bölgede devam eden çalışmalarla ilgili bilgiler alıp hemen sahaya çıkıyorum. Tabii ki önce iş güvenliği. Alanı gezerken yapılan hummalı çalışmaları ve projenin hızlı ilerleyişini hemen fark ettim. Termal Turizm Merkezi kazandırılacağını öğrendim. İkinci adresim İstanbul Caddesi Kentsel Dönüşüm Projesi. İstanbul Caddesi Kentsel Dönüşüm Ofisi'nden projenin hangi aşamada olduğu bilgisini aldıktan sonra vakit kaybetmeden tamamlanmak üzere olan birinci etap binalarını incelemeye başlıyorum. Örnek daireye de bir göz atıyorum. Genel olarak çok iyi tasarlanmış, dairenin ferah ve kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Kullanılan malzeme kalitesi gerçekten üst düzeyde. En çok dikkatimi çeken detaysa büyük ve ferah balkon oldu. Son olarak kısa süre önce anahtar teslim töreni yapılan Yiğitler Kentsel Dönüşüm Projesi'ndeyim. Proje detayları ile ilgili bilgi aldıktan sonra örnek daireye giriş yapıyorum. Hak sahibi ailelerin uzun yıllar mutlu mesut yaşayabilecekleri bir projeye imza atılmış. Malzeme ve işçilik konusunda yine yüksek kaliteyle karşılaşmış olmam artık beni şaşırtmıyor. Büyükşehir Belediyesi depreme karşı dirençli bir Bursa hedefiyle yirmi ayrı bölgede kentsel dönüşüm projelerini sürdürüyor. Tüm kentte zemin ve yapı etütleri yaparken Japonya Uluslararası İşbirliği Ajansı'yla deprem riski azaltma projeleri de yürütüyor. iki bin yirmi dört yılında hedef on bin konut.